Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Venüs sinek kapan bitkisini aldım. Onu göstereceğim. Şöyle Dionaea muscipula diye de geçiyor arkadaşlar. Bauhaus'tan aldım. Evet, şimdi et yiyor arkadaşlar bu bitki. Şimdi deneyeceğiz sizlerle birlikte. Ee, bunun için şöyle çubuklarım vardı. Çubuklarla odamda, ya balkonumda daha doğrusu, e, ölmüş bir arı buldum. Onu vereceğiz. Aynen öyle. Bu arada Spino, e, ispinoz kuşum var balkonda, onun sesi bu. Hmm, kurumuş sanırım. Arı evet, dura dura balkonda kurumuş arkadaşlar. Bayağıdır duruyor sanırım. Kafasını vereceğim ilk başta. Çubuklarla almaya çalışıyorum da zor oluyor. Bak düştü. Evet. Şöyle şuraya bırakayım. Hı. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi aldı. İçinde tüyler var sanırım. O tüyler dokununca şey oluyor, kapanıyor. Çok besin istemeyen, zaten genelde bataklıkta oluyor bu bitki. Şöyle büyük kısmını da arkadaşlar nereye bırakayım? Şuraya bırakayım bakalım. Da sanırım büyük gelecek oraya. Evet, kapandı. Ama nasıl kapandı? Tam yutamadı. Acaba nasıl? Şöyle bakın, şurada kafası var içinde. Gövdesi keşke tam tersi yapsaydım. Şuraya kafasını, buraya gövdesini yapsaydım. Evet, bu arkadaş arkadaşlar, bu bitki arkadaşlar et yiyor. Evet, daha suyu varmış. Bakın buralarda da var. Onları şu anda yemek yok. Daha içine de itemiyorum arkadaşlar. Burada burada da bir şey varmış. Gündüz sanırım yemiş, sinek falan gelmişti. Acaba nasıl yiyor?
Çok ilginç. Açıklamaya yarın ne olduğunu yazacağım arkadaşlar. Buraları da kapalı. Bakın şurada sanırım bir şey var. Kapalı çünkü. Şöyle kuruyanlar böyle çok değişik kurumuş arkadaşlar. Simsiyah olmuşlar. Uçlarından mesela burada kurumaya başlamış. Neden dolayı kuruyor bilmiyorum. Sadece su, e, gölgelik suda bekletiyorum arkadaşlar. Nasıl bekletildiğini bilmiyorum. Merak edip almıştım. elli lira bir ücreti vardı bu arada. Fiyatı biraz pahalı geldi. Üretim nasıl bilmiyorum. Normalde yirmi liraya falan da tohum olarak satılıyor. Deneye, denemek isteyenlere hobi olarak. Ben direkt böyle hazırını aldım. Ama hani böyle dayanıklı bir bitki gibi geliyor. Bakın buralarda da böyle küçük küçük zaten daha fidanları var. Bu büyüyecektir, büyüyecektir, büyüyecektir arkadaşlar. Bir türlü söyleyemedim. Hı, evet, bunun içinde de böyle değişik şeyler var arkadaşlar. O yüzden kapanmış. Bunlar kendinden kuruyup herhalde dökülür. Şey yapmalıyım. Bakın bunda da şurada bir tane daha var. Bunda dikeni bile yok. Uçları dikenli çünkü bunların. Acaba algılıyor mu? Mesela bakın kapanmıyor. Acaba hani et olduğunu anlıyor mu bitki? Allah Allah, çok enteresan. Bakın temas etse bile kapanmıyor. Diğerlerine mesela arıda et algıladı ya da burada kafasına olarak direktman kapandı. Şurada açık var. Burayı deneyeyim bakayım. Hmm, değişik arkadaşlar. Et olduğunu biliyor herhalde. Bakın kapanmıyor. İçindeki o tüylere dokunuyorum. Elimi acaba şey yapar mı? Yok. Algılıyor sanki, biliyor gibi. Etrafta sinek falan karınca var mı diyeceğim. De yok. İçinde acaba ne? Bir şey salgılayıp da mı onu yiyecek? Dediğim gibi arkadaşlar yorumlarda belirtirim. Kendinize çok iyi bakın. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Kanalımı takip edip videomu beğenirseniz sevinirim. Videomu beğenip kanalımı takip eden elleriniz dert görmez inşallah. İyi akşamlar.